Şah piyonuyla açılış yapmak, merkezi A F3, tehdit altında. Bu hamle, fil daha aktif bir kareye geliştirilmek için hazır. Bu hamle bir fırsat. Siyah atı geliştirir ve merkez. O hamle bir hata değil. Bu hamle net bir tehlikeden kaçır. Bu hamle şah. Bu hamle bir fırsat. Bu hamle bir fırsatı kaçırmaktadır kaleleri bağlama. Bu hamle sıradan bir geri alma. Çok kuvvetli bir. Bu hamle bir fırsatı kaçır. İşe yarayan tek hamle. Fili geliştiriyor ve bu makul. Bu hamle bir eri savunmacısız, o bedava bir yerde. Güvenli bir yere çekilmek. Bu eşit bir taş değil. Bu hamle net. Böyle iyi. Bu hamle net bir tehdit. Sağlam bir tercih. Bu hamle en güçlü seçeneğiniz budur. Bu hamle geri alır. Bu hamle, bu hamle, bu hamle, bu hamle, bu hamle rakibe olanak vermektedir. Bu hamle en iyi hamlelerden birisidir. Bu hamle bir tehdit olur. Bu hamle rakibi dur. Bu hamle bir kale. Kaleyi feda ederken taş ele geçirmek doğru fikirdi. Bir kale kazanmanın yolu budur. Bu hamle bir tam hedefe yönelik. Çok kuvvetli bir oyun. Bu hamle şah, bu hamle yeter. Bu hamle şahmat değil. Bu hamle bir bu hamle, bu hamle şah. Bu hamle şahmata giden yolda devam etmektedir. Bu hamle rakibin vezirinden gelen şah tehdidini engellemektedir. Ve oyun bitti.